Evet arkadaşlar, yine Musti'nin çiftliğinden selamlar. Bugün de hindilerimizi bakalım yayılıma çıkarttık. Ee, pek, e, ben hindi ile pek alakam yoktu ama bu sene işte Harikalar Diyarı'ndan bir de bisikletli rehber abimizden görerek böyle şeylere özenmeye başladım. Ondan sonra ise babama tanışarak babam bana bu yeri yaptırdı ve artık çok güzel bir yerim var. Hayvanlarımı salıyorum. Geri kalan hay- hindilerim orada şu anda. Hayvanlarım geziniyor. Tabii şu benim benim göz nurumdur. O aralarında en iri en iri yapılı olan. Galiba o erkek. Çünkü ayakları falan çok kalın onun. İbiği uzun, göğsü şey. Öbürkünlerin de şunun da kalın ama onu tam bilmiyorum bu yanındakinin. O da galiba erkek. Şunların sanki ince ayakları. O yüzden dolayı bilmiyorum. Yine e, eğer bir bilginiz şeyiniz varsa söyleyebilirsiniz. Bu şu bir iki gündür de atmadım. Hafta sonu atmadım video. O yüzden de kusura bakmayın yani. Bugüne müsaitmiş. Pazartesi günü açacağım. Zaten pazar günü çekeceğim bu videoyu. O yüzden de hayvanlarım hep salınıkken bir keçilerimiz gelmeden önce bir videosunu çekeyim dedim hayvanlarımın. En azından bu hayvanlarım da güzel. Hindileri seviyorum. Tabi geçen gün bu bizim arkadaş bir güzel kabardı. Güzelciye erkeklerinde o zaman daha güzeldi. Şimdi kabaracak mı bilmiyorum. Kabarsa tabi hemen videoyu alırım. Yine izlediğiniz için teşekkürler. Bugünlük de bu kadar.